Kişisel bakım ihtiyaçlarınız avantajlı fiyatlarla brownshop nokta com nokta tr'de.
Tatava'dan merhabalar herkese. Yine bomba gibi bir programla karşınızdayız. Güzel bir hafta geride kaldı diye düşünüyorum. Nasıl geçti abi?
Güzel abi, yorucu ama güzel işte. Yoruldum ya. İlk defa bu hafta yorulduğumu hissettim.
Şey mi? Ee, biraz zaten maç trafiği de yoruyor abi. Tamam biz çıkıp oynamıyoruz da yani.
Yani zihnen yok. Zihnen, fiziken değil, zihnen yoruldum. Yani onu bir bu, bu hafta artık böyle hissettim onu yani. Bu ya hakikaten bir yorulmuşuz falan dedim. Şu şu milli arası iyi gelecek, evet.
Milli takım arası iyi gelecek mi? <laughs>
Milli maç arası bize de iyi gelecek yani. Oyuncuları da düşünüyorum şimdi, onlar da yorulmuştur. Yani fizikenden ziyade insanın zihni yoruluyor yani.
Abi tabii şimdi işte biz bunu çekiyoruz.
Sürekli konsantre ol, bir daha gel, bilmem ne yap falan.
Şimdi bu akşam maç var.
Tabii abi.
Yarın akşam maç var. Bir gün off da olmayacaktı. Perşembe de var. Cuma devamlı.
Cuma, cuma, cuma boş, sonra hafta sonu bir daha maçlar falan.
Ha cuma, cuma boş.
Yani zor, zor, Allah kolaylık versin.
Ama burası boş olsa yurt dışında falan derken neyse biz de keyif almaya çalışıyoruz diyelim. E, hafta sonu önemli maçlar vardı. Özellikle Trabzonspor Fenerbahçe maçıyla başlayabiliriz diye düşünüyorum. E, hafta boyunca çok konuşuldu. Fenerbahçe'nin bir önceki hafta puan kaybı, acaba Trabzon'dan nasıl dönecek? Trabzon'un bir ritmi vardı ama ikisi de beklentinin dışında oynadı.
Şimdi ben bakıyorum bazı sosyal medyada, bana işte Instagram'da şurada burada görüyorum. <clears throat> Pazar gecesi, pazartesi, salı. Bugün hala, biz salı günü çekiyoruz Tatava'yı. Bugün hala Fenerbahçelilerin mutluluğu sürüyor. Niye mutlular Fenerbahçeliler? İlk defa Trabzon'u yenmiyorlar deplasmanda.
Hayallerdeki pas oyununa yakın bir şey olduğu için mi?
Hayır, yok abi yirmi altı mı otuz mu artık kaç tane maç sonrasında bir oyun gördükleri için. Ha ulan bir şey gördük ya nihayet dedikleri için yani. Evet bir şeye benzeyen bir, yani bir, burada bir oyun var ya, bir şey var burada dedikleri için. Onu sağladılar. Ee, takım olarak sağladılar. Bir iki de oyuncunun ekstra performansı. İşte Atilla'dır. Efendim Pelkas'tır. Rogon menajerlik, Rogon menajerliğin Gustavo, Atilla ve Pelkas transferi için Rogon menajerliği teşekkür ediyoruz.
Sosa Mert de iyiydi bu arada.
Bir daha bize Faletleri, Kemal Ademi'leri, efendime söyleyeyim, e, Mehmet Ekicileri falan getirmeyin. Onu da söyleyelim yani hep e, bak Rogon olarak iyileri getiriyoruz demeyin. Bombalarınız da orada duruyor yani. Onu da söyleyeyim. Neyse.
Ama genelde onlar işte paket oluyor.
E, öyle <laughs> tabii.
Onu alıyorsun, onu da kenarda çakıyorlar <laughs> tırnak içerisinde.
Tabii. E, sonuçta iyi bir oyun gördükleri için Fenerbahçeliler mutlu. Ha, iyi oyunda tabii tartışılır ne kadar iyi filan. Trabzon'da çünkü iyi olduğu dönemler vardı. Ama bir oyun vardı nihayetinde. Bir şeye benzeyen bir yapı vardı. Sakin, ne yaptığını bilen bir takım görüntüsü vardı. O bile mutlu etti. Kritik bir üç puan aldı Fenerbahçe. Bu anlamda ben Trabzonspor'un galibiyet serilerine devam edeceğini düşünüyorum.
Ee, Fenerbahçe'nin de en kritik maçının bu perşembe günkü Antalyaspor maçı olduğunu düşünüyorum.
Trabzon da bu arada çok kendi e, bu yakaladığı bu seri içerisinde oynadığı, evet bir kısmı içeride çok muazzam performanslar var mıydı şimdi düşünüyorum ama ama sonuç odaklı iyi gitti.
Hiç muazzam performans. Ama bu takım bu kadar gider. Bu kadar gider yani.
Ama normalde onlar da mesela savun şey, özellikle mesela Berat, e, Flavio e, ikilisi bu kadar savunma odaklı, yani çok birebir Berat'ı çok Mesut'a e, vermiş gibiydi.
Evet.
Bakasetas da biraz daha Mert Hakan ilgilendi.
Abi bak şimdi şöyle, ben de şunu diyorum yani.
Daha özgür oluyorlar yani. Daha savunma
Şimdi, şimdi çok doğru bir tes- tespitim var. Yani Berat kötüydü mesela.
çok.
Bakasetas iyi değildi.
Savunma kafasından hücumda da
Bakasetas da iyi miydi? Değildi. Doğru. Nwakaeme, Nwakaeme tek başına yenmeye çalıştı Fener'i.
kilit.
altı kişinin dört kişinin içine dalmaya çalıştı. Yani her zamanki yeteneklerini sergiledi ama takımın lehine oynamadı. Ekuban çok kötü bir günündeydi. Bak dört tane kilit oyuncuyu, bak dört tane kötü, dört tane kilit oyuncu kötü diyoruz.
Djaniny, evet.
Serkan Asan hiç bindirmedi. Marlon bir veya iki kere çıktı. Yani beklerden de kat. Buna rağmen buna rağmen doksan üçüncü dakika, doksan ikinci dakikada penaltıda bir bir bitebilir maç.
Tabii.
Bak Trabzon'da beş tane oyuncu saydık. Bunlar yok diyoruz. Bunlar iyi değil diyoruz. Fener'de iyi diyoruz. Maç doksan ikinci dakikaya geldi çattı. Ha şu var ama Fenerliler şunu diyebilir. Ya biz de Uğurcan'ı geçemedik kardeşim. Hani Altay'da bir şey yok.
Abi biraz da öyle işte.
O da doğru. O da doğru. O da doğru ama abi Samatta sen o golü atacaksın. İşte o zaman orada o takımın şeyi önemli o. Yani ne derler hani işi bitir fişi çek bölümü önemli. Onu yapamıyor Fenerbahçe. seksen beşte Novak girdikten sonra Fenerbahçe maçı gene berabere getirdi aslında. Yani seksen beş doksan beş arası iki tane Vitor Hugo'nun kaçırdığı var.
Tabii.
Bir de tart- tartışılmaz, bence tartışılmaz penaltı var.
Evet.
E sen o zaman o zamana kadar iyi getirdiğin maçı seksen beş doksan altı arasında bu hale sokuyorsan psikolojik problemler artık. on dakikada hocasız da oyna be abicim. Hoca da olmasa olur yani.
Ama şöyle bir gerçek de var.
Yani Fenerbahçe futbolcuların o stresini hissettim yani.
Özellikle ilk yarıda Fenerbahçe kendi yani sezon başından beri hep bizim de dile getirdiğimiz o pratiğin dışında bir şey yaptı. Yani normalde hakikaten bu kadar e, biraz daha yerden oynamaya çalıştı. Bunun Caner'in olmaması da buna bir etken. Yüzde yüz. Yani gerek taktiksel olarak gerek kendi tercihi bilmiyorum inisiyatif ama top havaya çıkıyordu yani hani Caner oyunda olduğu anda. Şimdi o onun yerine Szalai tercihi de bence e, pas oyununu etkiledi. E, bence umutlandıran taraf da o. Peki bir şey soracağım. Buradan şimdi yayından önce de bir küçük bir, küçük bir beyin jimnastiği yaptık da Fenerbahçe forvetsiz oynayabilir mi sence abi?
Oynayabilir abi.
Yani e, bilmiyorum artık işte üç iki beş mi dersin? E, iki üç beş mi dersin ya da ilerisi altılı mı dersin ama Belki de bütün babaları atsın sahaya bakalım.
Abi Fenerbahçe'nin santraforsuz oynamak gibi bir plan yapması gerektiği, böyle bir deneme yapması gerektiğini düşünüyorum.
Bir rol dağılımı dahilinde. Bence bir yerde deneyecek zaten.
Neden? Çünkü çünkü abi hepsini toplasam bir tane santrafor etmiyor şu an.
Kalacak zorunda. Evet.
Yani Thiam elinden geleni yapıyor. Ama çok dalgalı performansı var. Maç içerisinde de çok dalgalı. Yani maçta mesela yirmi dakika çok kötü, on dakika iyi falan gibi bir durumu var. Hani bir maç iyi bir maç kötü olur anlarsın da. Samatta en az bir ay kafa izni lazım. Özgüven izni lazım.
İnanılmaz bir özgüven problemi var bence onda.
Enner Valencia iyi bir futbolcu ama bomba. Yani şöyle bomba. Gelir penaltı yaptırtır. Gider rakip eksiltir falan. Böyle acayip bir adam. Osayi Samuel acemi bir oyuncu ve sadece sağ kanatta oynayabilir. E o zaman santraforsuz oynayıp, yani Cisse zaten bana göre Fenerbahçe'nin futbolcusu değil. E şimdi o zaman hakikaten Pelkas'ı en öne atıp bütün orta saha oyuncularından kurulu bir e, dört altı sıfır mı denesen diye düşünmüyor değilim yani.
Yani Ozan'ı var, Gustavo gelecek.
Çünkü Fenerbahçe'de Tisserand ve Salah ile bir Tisserand ve Salah ile bir e, göbekle düşünürsen eğer tandem, onlar da orta saha oyuncusu. Böylece hani sadece iki bek hariç bütün oyuncular orta saha oyuncusu olabilir.
Belki de kafadan direkt üçlü savunmayla başlamak da bir seçenek olabilir.
Bu da bir yöntem olabilir. Yani bunları deneyebilir ama şimdi dener mi? Ben olsam dener miyim? Ben olsam denemem. Ne zaman denerim? Milli arada denerim.
Evet, milli arada onun pratiği biraz daha yapılabilir.
Ha, milli arada denerim. Milli arada Zalai gidecek, işte Tisserand gidecek, Pelkas gidecek ama olsun yani. Sonuçta denersin bunu. Orta saha oyuncularından kurulu bir hücum hattı bana da daha denenebilir gibi bir şey gibi geliyor.
Yani denemek zorunda da şöyle kalabilir. Şimdi ilerideki adamların hiçbirinden verim alamadığı için yani bir maç gelecek belki de bir hafta sonra, iki hafta sonra, bu hafta içi bilmiyorum yani.
Evet abi.
Üç babadan da verim alamıyorsun. E bir şey yapman lazım. Şimdi ısrarcı olmak yerine belki de oralarda göreceğiz. Şimdi İrfan devreye girecek.
Acaba Ozan Ozan santrifor oynar mı? Onu da denemek lazım mesela.
Ozan Santrfor.
O oynar mı? Yani çünkü niye? Kafa topunu çıkabilir.
Abi o...
Önde pres yapabilir. Rakip top, stoperlere basar yani. Kafa topuna çıkar. E, şut kabiliyeti de var. Oynayabilir mi bilmiyorum yani. Dene, ben mesela denemek lazım.
Ya Ozan konusunda mesela benim şöyle kafamda bir soru işareti var. Sezon başından beri kadroya ilk yazacağımız adam diyoruz ama bir düzensizlik içerisinde parladı.
Hı hı.
Şimdi e, düzen, düzen içerisine girdiğimizde aynı istikrarı ve enerjiyi sahaya yansıtacak mı, yansıtabilecek mi? E, ama
Şimdi Sosa, İrfan, Gustavo, Sosa, İrfan, Gustavo, Pelkas, Mesut dediğin zaman pek merkezde yer kalmıyor ona. Ya sağ öne atacaksın ya santrafor deneyeceksin.
ya evet, tabii. Ki bu, bu maçta Mert Hakan da bence görevini iyi yaptı.
Mesela ön...
Ya, ya sezonun en iyi futbolu kendi adına.
Evet, ha bir de o var yani. Bir de o var. Evet. Evet, bir de o var yani. Mert Hakan'ı daha saymadık. Düşün o kadar adamın içine. Yani Mert Hakan da bugün oynadı. Evet yani böyle oynayacaksa oynasın.
Zaten kesemezsin o zaman yani. Çünkü hem savunma görevini yaptı hem de top hem hem top ayağındayken iş yaptı yani.
Hücumda da biraz daha limitler içerisinde.
Görevini bildi. Kendini oraya dönüştürdü. İyi oynadı. E şimdi Sosa çok kolay vazgeçilir bir adam değil. E Gustavo zaten yokluğu belli. İşte İrfan geldi. Ozan ya santrfor ya sağ ön, başka pek kalmadı gibi yani.
Evet tabii pratikler için biraz Mesut'un da artık net Mesut'u ilk on bire e, yani yazıyorum noktasına getirmesi lazım kendini ama.
Mesut oynamaz abi. Mesut, Mesut oynamaz abi. Mesut, Mesut, Mesut oynamaz abi.
Şu an oranın uzağında.
Bu haliyle oynamaz Mesut. Onu gerçeği kabul etmek lazım. Bu haliyle Mesut oynamaz. Mesut'un çok ciddi bir e, iki tane falan hazırlık maçı yapması lazım şeyde. Milli arada. Milli araya kadar da işte otuz dakika civarında oynaması lazım.
Evet, onu biraz daha erken e, kenara alabilirdi.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama voleyde futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.